İki sıra.
Duydum.
İki sıra.
Burada oldu mu bitiyor baba.
Ama sık.
Burada oldu mu bitiyor kardeş. Doğru mu? Damatlara duyurulur.
Hasan bu ne lan?
Halil Pişkin'e gelirken beşlik, onluk.
Hasan bu ne oğlum?
Abi işte iki sıra, iki sıra dedin. Sen bana para demedin ki. Ben istersen bunu...
Abo! Aman ya Rabbi.
Sen bana demedin ki şu paradan getireceğim baba şundan olacak diye.
Aman ya Rabbi. Vallahi Hasan bunlar çok lan.
Abi doluyor yavaş yavaş.
<laughs> Bunlar.
Tamam hadi tek sıra bu olsun da.
Abo.
İkinci sırayı bari düzleyek.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım geliyor. Ha vallahi giriyor içeri. Akıyor akıyor. Akıyor baba akıyor. Aşağı doğru akıyor. Allah Allah. Allah Allah.
Abi eline, koluna sağlık, emeğine sağlık.
Allah Allah Allah. Allah Allah.
Senden memnunuz.
Allah. Allah Allah. Allah razı olsun baba.
Sen de bizden memnunsan Allah razı olsun.
Sırayı diz baba. Diz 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 diz. Sayıyorlar ha bak ha. Parayı sayıyorlar Hasan ha. Kaç lira verdi diz damat.
Abi onlukları sayamazlar.
He. Abo ha.
Sayamazlar. 3 sıra hadi.
Abi abo. Vallahi sayamazlar, doğru söylüyor.
He?
Ulan bu damat farklı çıktı baba.
<laughs>
Baba aptallardan mı aldın?
He?
Gelsin aptallardan aldın hem de.
He, aptallardan topladım ya.
Şaba parası mı bunlar?
He, çaba parası. <laughs>
<laughs> Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun.
<laughs>